Merhaba, ben Çekmeköy Radixdent hekimlerinden Yeliz Aysun Güventürk. Bugün hastalarımızın sıklıkla merak ettiği ve korktukları implant üstü uygulamalardan bahsetmek istiyorum. Ee, özellikle implant cerrahisi hastalarımızın bize korkuyla geldiği ve ne olacağı hakkında detaylı bilgi istedikleri konuların başında geliyor. Ee, cerrahlarımız e, uygun incelemeleri yaptıktan sonra üst çenede en az altı implant, alt çenede en az altı implant yerleştirerek bize protetik anlamda hazır bir ağız göndermekteler. altı implant üzerine özel ölçü başlıkları takarak e, protezin rahat oturmasını, hastanın rahat kullanmasını sağlayacak ölçü teknikleriyle e, hastalarımızdan ölçü almaktayız. Daha sonraki aşamalarda ara bağlantı parçalarının uygun diş eti yüksekliğine ve uygun açılara göre seçilmesini takiben protezlerin metal veya zirkonyum altyapılarının provaları yapılmakta. Ee, yine porselen provalarını takiben gerekli estetik düzenlemeler yapılarak hibrit protez dediğimiz hem pembe diş eti estetiğini sağlayan hem de diş formunu oluşturan hibrit protezleri hastalarımıza teslim etmekteyiz. Bunların e, hasta ağzına uygulanması ve bitim aşamaları yaklaşık on on beş günlük bir süreç almaktadır. Daha sonra yapılan kontroller tamamlandıktan ve hastalarımızın protezi rahat kullandıklarına onay aldıktan sonra torklama dediğimiz protez vidalarının belli bir kuvvet ile sıkılarak hastaların rahat kullanımına imkan verecek şekilde hastalarımıza te-, e, teslim etmekteyiz. Protezlerin vidalarının sıkıldığı yerleri beyaz kompozit dediğimiz dolgularla kapatarak gerekli durumlarda hastaların protezlerini alarak temizlememize imkan vermesi, yine herhangi bir porselen kırığı veya, e, tamir edilmesi gereken durumlarda hastanın ağzından alınmasını kolaylaştırdığı için bu oklüzal vidalı bizim hibrit protez dediğimiz protezler hastalara büyük konfor sağlamaktadır.